Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Hava çok sıcak arkadaşlar. Burası Hamzo'nun ağalı derler buraya. Burada zamanında ağal varmış. Tabi ne zaman, hangi tarihlerde yıkıldığını aklımız ermiyor. Bura Hamzo'nun ağalı diyorlar buraya. Tarlalarda fazla bir şey yok. Bura biraz eski akburun olduğu için biraz yeşillik var buralarda. Bir yağmur yağarsa, güzel bir yağmur yağarsa koyun doyar. Şayet yağmur da yağmazsa, böyle kurak giderse çok kötü. Kurak giderse çok kötü yani. Tarım da olmaz. Hayvancılık da olmaz. Oy, şöyle koyun çıksın.
Arkadaşlar işte anlatacak fazla bir şey yok. Kuzular evde. Kuzular çadırda kalıyor. Havaların sıcak gitmesi de kuzuya kötü oluyor. Dağlarda da yeşillik yok ki kuzunun hamını alalım. Çadırda çok sıcak. Bu çadır işi hayvancılık için iyi bir şey değil. Yani bu algınlık işi, imkanlar el vermediği için, imkanlar el verse çadırda koyun taşınmaz. Yapılmaz koyunculuk. Koyun! Şu akburnu yere çıkacak koyun. Bu yukarıda eski davarların yattığı yer var. Burada ben de çok yattım bu gece koyunla. Koyun! Buralar güzel. Bak. Biraz olsun yeşillenmiş. Güneş vuruyor tabi. Buralar biraz güzel. Hiç olmazsa koyun yayılıyor. Dediğim gibi bu çadır işi iş değil koyun için. Bu sırtta koyun burada yatar arkadaşlar. Gece burada yatıyor. Yani burada 30 koyun da olsa gece korkmadan yatıyor.
Şöyle duruyor. 30 koyun da olsa çok rahat burada yatıyor. Her yerde koca sürü koyun yatmaz ama burada yatar. Yani tel örgüye falan gerek yok. Burada koyun çok güzel yatar. Çok güzel rüzgar esiyor arkadaşlar. Yarından sonra yağış geleceği söyleniyor ama inşallah gelir. Biraz, biraz da olsa dağlar yeşillenir. Bak akburunlu yere geldi koyun. Yeşil yere. Yeşil yere gelince koyun ağırlaştı. Arkadaşlar videolarda koyun konusunda fazla konuşacak da bir şey yoktur. Koyun böyle bizim koyun. Ülkedeki bazı gelişmelerden konuşsan rahatsız oluyorlar. Sıkıntı yapıyorlar. Videolarda koyunun yayılmasını, koyunun araziyi izleyelim. Yorumlarda bulunalım. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Koyun konusunda koyunun durumu hakkında yorumlarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şunu belirtmekte fayda var. Koyun kuzuda çıkmıştır. Koyun kuzuda çıktığı için ister istemez koyun biraz da olsa zayıflıyor ister istemez. Ancak şu mevcut etrafımızdaki bölgedeki koyunlara bakınca da bizim koyun fena değil yani. Çok etli değil ama fena da değil.
Bir de koyunun ikizlik oranı çok yüksek olduğu için koyun ister istemez içinde de bazılarında zayıf koyun oluyor tabi. Onu da yapacak bir şey yoktur. Elimizde gelen bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Rüzgar esiyor. Belki sesim gelmeyebilir. Kendinize iyi bakın.